Ukrayna'nın doğusunda hareketli saatler yaşanırken tansiyonsa yükseliyor. Rusya yanlılarının kamu binalarını işgal eylemlerine hız verdiği ülkede silahlı kişiler Donetsk yönetim bölgesindeki Kramatorsk şehrinde hükümet binasını ateş açarak işgal etti. Kişilerin askeri üniformalar giydiği ve Kırım'daki gibi üzerlerinde bayrak veya rütbe işareti bulunmaması dikkat çekti. Silahlı gruplar işgal ettikleri binalara Donetsk Cumhuriyeti bayrağı çekerek bölgenin Rusya'ya bağlanması için referandum yapılmasını talep ediyor. Bölgedeki birçok kasaba ve şehirden de benzer haberler gelirken bu yerleşim yerlerinin özellikle tren yolu bağlantısı, havaalanı ve Rusya'ya bağlanan çevre yolu gibi stratejik öneme sahip yerler olduğu belirtiliyor. En son işgal haberi ise yüz bin nüfuslu Sloviansk şehrinden geldi. Benzer görüntülerin yaşandığı kentte silahlı grubun işgal ettiği binada bulunan dört yüz tabanca ve yirmi otomatik tüfeği de kendilerine destek olan sivillere dağıttığı bildirildi. Ayrılıkçı grupların liderlerinden biri ise yaptığı açıklamada Ukrayna Devlet Başkanlığı seçiminden önce bölgede referandum yapacaklarını belirtti.